Merhaba arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. Atomun serüveniyle başlıyoruz bugün. Bu konuya girmeden önce bir özet yapacağım. Çünkü konuyla ilgili teorik bilgilere ihtiyacınız var. Özet yaptıktan sonra soruları zaten birlikte çözebiliyor olacağız. Bu etkinliğe başlamadan önce eğer videoyu beğenirseniz lütfen sevdiğiniz arkadaşlarınıza, beğenmezseniz sevmediğiniz arkadaşlarınıza linki gönderin. Hala abone değilseniz abone olun ve mümkünse yorum yazın. Yorumlarınızı okumak için bu videoları yapıyorum diyebilirim. Çok büyük bir keyif veriyor. Olumsuz yorumlar da beni çok fazla geliştiriyor. O yüzden desteğinize ihtiyacım var. Evet, şimdi başlayalım. Dalton atom modeli ile modeller başlıyor. Dalton atom modeli neler söylüyor? Şimdi küreden gördüğünüz gibi içi dolu bir küredir diyor. Atom içi dolu bir küreden oluşmuştur. Yüksüzdürler diyor. Bir elementin tüm atomları özdeştir. Günümüzde izotop atomların varlığının bilinmesi bu bilgiyi geçersiz kılmıştır. Farklı element atomları birbirinden farklıdır diyor. Elementler bileşik oluştururken atomlar tam sayılar ile ifade edilen sabit bir oranda birleşir diyor bize Dalton atom modeli. Peki arkasından gelen atom modelinin adı Thomson. Thomson atom modeli şu şekilde de olduğu gibi üzümlü keke benziyor değil mi? Atom nötrdür diyor yine. Nötr ne demek? Yani atomda aynı sayıda negatif ve pozitif yüklü parçacıklar var demek istiyor. Bu nedenle atom nötrdür. Atom çapı yaklaşık 10 üzeri eksi 8 santimetre olarak bu atom çapını ilk söyleyen bilim insanı. Elektronların kütlesi ihmal edilebilecek kadar küçük olduğu için atomun kütlesinin büyük bir kısmının pozitif yüklerden oluştuğunu söylüyor ki Rutherford da benzer bir şey söylemeye devam edecek. Thomson üzümlü keke benzetiyor bunu. Kekin hamurunun pozitif kısmı oluşturduğunu, elektronların da üzerine serpilen üzümlermiş gibi olduğunu söylüyor. Pozitif ve negatif yüklerin homojen olarak dağıldığı iddiası biliyorsunuz ki bugün geçerli değil. Peki Rutherford ne diyor? Rutherford da çekirdek kavramını ilk bulan, aslında çekirdek olduğunu söylemediği halde çekirdeğin farklılığını ilk fark eden bilim insanı, Thomson'ın öğrencisi kendisi. Yani hocam pozitif ve negatif yüklü taneciklerden oluşmuş ve içi doludur dememiş. Acaba gerçekten dolu mu diye alfa parçacıkları saçılması deneyini yapmıştır. Birazdan videoda o deneyi de size anlatacağım.
Bunun videolarını da görebilirsiniz YouTube'da. Direkt alfa saçılması, alfa parçacıkları saçılması deneyi yazabilirsiniz. Şimdi Rutherford neler buldu? Atom kütlesinin %99'undan fazlasının atomun merkezinde çok küçük bir bölgede toplandığını söylüyor. Bu bölgeye daha sonra çekirdek adı veriliyor. Merkezde pozitif yüklü çekirdek, kalan hacim içinde çok hızlı hareket eden ve pozitif yüklü taneciklere eşit sayıda negatif yüklü tanecikler yani elektronlar vardır diyor. Pozitif yüklü taneciklerin sayısı atomdan atoma farklılık gösterir. Yani protonlar farklılık gösterir, hala geçerli. Çekirdek çapı yaklaşık 10 üzeri eksi 12 ile 10 üzeri eksi 13 santimetre. Atom çapı ise yaklaşık 10 üzeri eksi 8 santimetredir diye hocasını yine destekliyor. Atomda çok büyük boşluklar vardır diyor ki bu çok önemli bir bilimde çok önemli bir adım atılmış oluyor. Bilimsel bir gelişme gerçekleşiyor. Diğer atom modeli Bohr atom modeli. Bohr atom modelinde artık elektronların çizgisel yörüngelerde bulunduğundan bahsediyor. Bunun üzerinde biraz durmak istiyorum. Yörüngeleri şöyle göstereyim. Bu yörüngelere n eşit 1, 2, 3 gibi isimler ya da K, L, M gibi isimler vermiş kendisi. Yani çekirdeğin çevresinde bu şekilde yörüngelerin olduğundan bahsediyor. Her kabuğun yörünge ya da kabuk aynı şey. Daha sonra da bunun periyot olduğunu söyleyeceğiz. Her kabuğun belirli bir enerjisi vardır. Çekirdeğe en yakın olan enerjisi en düşük, çekirdekten uzaklaştıkça enerjinin arttığını söylüyor. Kararlı bir atom düşük enerjilidir. Buna temel hal deniyor. Yani elektron şöyle birinci katmandaysa burada kalmak ister temel halde. Eğer siz bunu ısıtırsanız bir üst katmana geçebilir. Buna uyarılmış hal deniyor. Ve uyarılmış hal kararsız haldir. Tekrar elektronu dışarıya salar ve yine şuradan geri, burası değil, şuraya n eşit birinci katmana tekrar geri döner diyor. Şimdi bu modelin yetersizlikleri var. Biliyoruz ki bugün elektronlar yörüngelerde değil orbitallerde bulunuyor. Ayrıca Bohr bu modeli hidrojen için yapmıştır. Yani tek elektronlu atomlarda geçerli ama çok elektronları açıklamakta yetersiz kalmıştır. Ayrıca elektronların neden çekirdeğe düşmediğini açıklayamamıştır. Elektronun dalga hareketini dikkate almamıştır. Şimdi sadece elektronun tanecikten oluştuğunu varsayımına dayanmaktadır. Peki buradan bize Şu anda hangi sorular soruluyor ona bakalım. Aşağıdaki atom teorilerinin rastgele sıralanmış modellerini verilen zaman çizelgesinde kronolojik sıraya uygun olarak çiziniz. Atom teorisinin adını, varsayımlarını arkadaşlarınızla tartışarak tabloya yazınız diyor. Şimdi biz şöyle anlattığımız zaman öncelikle 1 Dalton atom modeli dedik, 2 Thomson atom modeli, 3 Rutherford, 4 Bohr atom modeli. Sıralama bu şekilde. Ama sıralamadan sonra aşağıda tekrar önümüze gelecek. Tekrar konuşuruz bunu. Şimdi birinci teoride Dalton atom teorisinin görseli nasıl bir şey? İşte şurada gösterdiğimiz gibi. Peki neler söylüyor? Tekrar edelim. Atomlar içi dolu berk kürelerdir diyor. Bir atom kimyasal tepkimelerle başka bir atoma dönüşemez, parçalanamaz diyor. Günümüzde parçalandığını biliyorsunuz. Atom bombası bunu anlatıyor zaten. Farklı element atomları birbirinden farklıdır. Farklı element atomlarının belirli bir oranda birleşmesi sonucunda bileşik oluşur diyor. Peki Thomson atom modeli neler söylüyor? Bu model görselini görüyoruz. Bu görselde üzümlü kek modeli diye de geçiyor. Atomların yarıçapı yaklaşık 10 üzeri eksi 8 santimetredir diyor. Bunu ilk bulan bilim insanı. Negatif yükler yani elektronlar pozitif yük çevresinde homojen dağılmıştır diyor. Atomlar nötrdür. Atomun kütlesini pozitif yükler oluşturmuştur diyor. Burada da tabii yine geçersiz bölümler var. Peki Rutherford atom modeli. Atomlar büyük oranda boşluktan oluşur ve bu boşlukta elektronlar bulunur. Atomda çok küçük bir hacimde pozitif yükün tamamı yer alır diyor. Çekirdeğin kütlesi yaklaşık olarak atomun kütlesine eşittir diyor. Yani çekirdekte olan o pozitif yük neredeyse atomun bütün kütlesini oluşturuyor. Çekirdeğin dışında atom yüküne eşit sayıda elektronlar bulunur. O nedenle atomlar nötrdür diyor. Biraz önce daha detaylı anlattığım Bohr atom modelinden birkaç varsayımı koyduk. Elektronlar atom etrafında dairesel yörüngelerde hareket eder. Bu yörüngelerin belirli enerji değerleri vardır. Elektronlar bu yörüngede bulunduğu sürece enerji yaymazlar. Bir üst enerji seviyesinden alt enerji seviyesine geçerken enerji yayarlar. Peki A şıkkında Thomson atom teorisi ile önceki atom teorisinin hangi varsayımları geçerliliğini yitirmiştir? Şimdi Dalton'dan sonra Thomson gelmişti. Dalton ne diyordu? Atom maddenin en küçük parçacığıdır diyordu. Thomson artık pozitif ve negatif yüklerden bahsediyor. Atomun altında daha küçük parçacıklar olduğundan bahsediyor. O zaman atom en küçük tanecik değil. Elektron ve proton atomdan daha küçük taneciklerdir. Yani Thomson Dalton'u geçersiz kılmaya başlamış burada. Burada kare koddan bahsediyor kitabınız. Şimdi ben size onu çizeceğim ve anlatacağım. Alfa parçacıkları saçılması deneyini anlatacağım size. Rutherford şöyle bir altın plaka alıyor. Altın bu. Karşı tarafa çinko sülfürlü bir yüzey koyuyor. Bunun özelliği üzerine ışık geldiğinde bir parlama yapması. Burada da bir ekran var ve alfa ışınlarını, alfa pozitif ışındır, göndermeye başlıyor aynı noktaya. Aynı noktaya gönderdiğinde bu ışınların daha çok bu noktanın tam karşısındaki bölgede, şuralarda yani, parlamalara neden olduğunu gözlemliyor. O zaman atoma gönderdiği ışınların %90'ının karşıya geçmesi atomda çok büyük boşluklar vardır sonucuna vardırıyor Rutherford'u. Daha sonra birkaç tanesinin kenarlarda parıldamaya neden olduğunu fark ediyor. Burada da elektrona çarpanlar saptı diye bir yorum yapıyor. Bazıları da geriye doğru gelip şurada arka ekranda parlama yapıyor. O zaman pozitif yüklerin başka bir pozitif yüke çarptığını ve birbirlerine ittiği sonucuna varıyor. Peki buna göre Rutherford alfa saçılma deneyinde elde ettiği hangi verilere dayanarak atom teorisini geliştirmiştir? Geliştirdiği atom teorisinde günümüzde hala geçerli olan kavramlar nelerdir? Arkadaşlar, atomda çok büyük boşluklar vardır ve çekirdek kavramı hala geçerlidir. Günümüzde atomun çekirdeğinde, yani çok küçük bir hacimde protonun olduğu bilinmektedir. Ama Rutherford nötronun varlığını bilmediği için elektronların neden çekirdeğe düşmediğini de açıklayamamıştır. Dolayısıyla eksiklikler var tabii bu modelde. Rutherford atom teorisinin açıklayamadığı olgular nelerdir? Bu olgular Bohr atom teorisi ile nasıl açıklanmıştır diyor. Atomda bulunan elektronların yerlerini ve hareketlerini açıklayamamıştır. Ayrıca elektronların niçin çekirdeğe düşmediğini de açıklayamamıştır. Bohr atom modeli elektronların yerini yörünge ile açıklamıştır. Arkadaşlar açıklamış ama o da günümüzde geçerliliğini yitirmiş, tekrar ediyorum. Sonra geldik Heisenberg belirsizlik ilkesi.
Heisenberg diyor ki atomdaki parçacıklar, atom çok küçük bir parçacık. Atom altı çok çok küçük. Yani onun içindeki elektron çok daha küçüktür. O zaman bu kadar küçük ve bu kadar hızlı bir taneciğin yeri ve hızı aynı anda belirlenemez diyor. Buna Heisenberg belirsizlik ilkesi deniyor. Heisenberg'in belirsizlik ilkesi Bohr atom teorisinin hangi özelliğini ve varsayımıyla çelişmektedir demiş. Bohr ne diyordu? Bohr bize atomda şeyler var diyordu. Yörüngeler var. Şöyle bu yörüngelerde bulunur. Bunu Bohr diyordu. Ama Heisenberg belirsizlik ilkesi bu yörüngede elektronun bulunduğu yeri bulamazsın diyor. Bunu belirleyemeyiz çünkü çok hızlıdır ve çok küçüktür. Aynı anda ikisini bulman imkansızdır diyor. Peki Bohr atom teorisinden sonra geliştirilen modern atom teorisi orbital kavramına dayanır. Orbital, elektronların yüksek bulunma olasılığına sahip 3 boyutlu uzay bölgeleri olarak adlandırılır. Bunu bir orbital olarak görebilirsiniz. Çekirdek var. 1s orbitali, 2s orbitali burada yerleştirilmiş. Peki benzerlik ve farklılıklar nelerdir? Yani modern atom teorisinin hangi özelliğiyle Bohr'a benziyor? Her ikisinde de çekirdek bulunur mu? Evet, bulunur. Elektronlar çekirdek çevresinde yer alır. Protonlar çekirdeğin içerisinde yer alır. Bu modern atomda da Bohr'da da geçerli. Farklılık Bohr atom modelinde çizgisel yörüngelerde bulunur denmişti. Modern atom teorisinde ise orbitallerde bulunur. Yani bu bir bulut içerisindedir demişti. Evet, bu şekilde atom modellerini bir turlayarak öğrenmiş olduk diye düşünüyorum. Bununla ilgili zaten soru çözümleri yapacaksınız. Daha da pekişmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.